Efendim İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Sizleri de sektörlerin öncü isimleriyle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rotamızı Mersin Akdeniz'e çevirdik efendim. Tabii ki Mezitli'de de olan şubemiz var ama bizler şu anda Akdeniz şubesindeyiz. Ömer Bey ile beraberiz. Önce kendisini tanıyacağız. Sonra da Mersin, Akdeniz, Mezitli bölgesinde ne gibi faaliyetler gösteriyor, hepsini öğrenmiş olacağız kendisinden.
Benim adım Ömer Çabuk. sekiz seneden beri çalışıyorum. ALHİGMA Company bir şirketim kurdum. Aynı zamanda bir Assagır şirkette Mezitli'de kurduk. Bizim sektörümüz yabancılarla ilgili ve onların yurt dışındaki bütün aldık ticaretlerle yapıyoruz. Aynı zamanda bir cegarta fabrikamız var.
Çok güzel.
Kömür üretiyoruz. Nergile kömürü üretiyoruz. Kömür üretimden sektöründe beş sene oldu yaklaşık.
Ben öncelikle kömür üretiminden bahsetmek istiyorum. Çünkü bakıldığı zaman orası da köklü bir firma. Orada tam anlamıyla ne gibi üretimler yapıyorsunuz?
Ee, Sadece nergile kömür üretimi yapıyoruz. Kokonattan yapıyoruz. Ee, Kokonat bazı insanlar da bilmiyoruz nasıl nergile içtiğini, ne kömür içine nasıl yapıldığını. İşte o kokonat da yapılıyor. Ee, Hindistan cevizinin kokonatı yakılmış vaziyette, sonra biz tabi işletiyoruz. Ee, Şey olaraktan çıkartıyoruz, kömür olarak.
Çok güzel, süper. Peki üretim zamanlamasından bahsedecek olursak stoklu mu çalışıyorsunuz? Ne kadar zamanda ne kadar üretimler gerçekleşiyor?
Yaklaşık her aydır bir otuz otuz beş ton çıkıyor fabrikamızdan.
Çok güzel.
Ee, Birçok bizim mallarımız yurt dışında satılıyor. Irak, Suriye, Lübnan ve bazı yabancı ülkelerden. Almanya'da sattık çok şükür. Şu anda Kıbrıs'ta baş satmaya başladık.
Peki burada neler yapıyoruz? Yani bu firma adı altında ne gibi hizmetler sunuyoruz?
Bu firma yabancılar gelen, yurt dışındaki gelen yatırımcılar mesela bir iki yüz elli binlik bir ev alacaklar ya da beş yüz binlik yatırım olarak bankada yatıracaklar vatandaşlık alabilmesi için. Genelde sadece bizim işimiz tüccarlarla, yatırımcılarla iş oluyor. Adımız çok büyüktür. Çok şükür Dubai'de ve Almanya'da, Fransa, Belçika, İtalya, hatta bugün benim bir misafirim var İtalya'dan gelen, onun bir bazı ticaretlerimiz var.
Peki e, yatırımcılarınızı nasıl belirliyorsunuz? Yabancı müşterileri nasıl seçiyorsunuz? Hangi ürünlerin satışlarını gerçekleştiriyor bu kişiler burada?
Burada bir sürü ürünler yurt dışından çıkıyor. E, diyelim e, mermerden. Biz mermer daha önce Dubai'ye gönderdik, Katar'a gönderdik. Ve kömürden, kömür Yani başka şeyler, limon, portakal eskiden Irak'a gönderdik. Tabii altı yedi sene oldu.
Çok güzel. Ee, geçmişte bırakmış olduğumuz çok köklü bir e, işler var. Geleceğe dair planlarınız neler? Ben aynı zamanda projelerinizi sizlerden öğrenmek istiyorum.
Gelecek planlarımız çok farklı bir planlarımız olacak ve yeni bir büyük fabrika kurmaya düşünüyoruz şu anda. Ben de kardeşlerimizden. O sadece bizim ailemizden olacak. Ee, biz Mezitli'de biraz bahsedeyim de, biz Mezitli'de aynı zamanda e, bir rentekar şirketimiz var ve bazı ticaret yaptığımız da var. Yurt dışında Suudi Arabistan'da bizzat onlara eskiden çok mal ihraç ettik. Şu anda durduğu için ve yine açmışlar. Yeniden devam edeceğiz Allah izniyle.
Yani ticaret kollarımızda derken aynı zamanda Mezit'le, Rentekar ve diğer yatırımcılarla yapmış olduğunuz iş ortaklıklarınız da var.
Evet, evet, evet,
Tabii burası sizlere ait, işletme yetkilisi olarak sizler gözüküyorsunuz ama birçok faaliyette de iş ortaklığı yapıyorsunuz aslında burada.
evet, evet, evet.
Peki e, yatırımcılarınızı nasıl belirliyorsunuz? Yabancı müşterileri nasıl seçiyorsunuz? Hangi ürünlerin satışlarını gerçekleştiriyor bu kişiler burada?
Burada bir sürü ürünler yurt dışından çıkıyor. E, diyelim e, mermerden. Biz mermer daha önce Dubai'ye gönderdik, Katar'a gönderdik. Ve kömürden, kömür, yani başka şeyler, limon, portakal eskiden Irak'a gönderdik. Tabii altı yedi sene oldu.
Yani Türkiye'den yurt dışına gönderim yapıyorsunuz ki yurt dışındaki kişiler satış yapsınlar diye.
Evet. Yok, onlar buradan, biz onlara her şeyi hazırlıyoruz ve onlar buradan alıyorlar. Ee, bazı arkadaşlarımız gitmişler fabrikalardan bir e, fabrikalardan bir mesela diyelim bayisi var. Bayilerden gitmişler, mal almışlar. En son dolandırmışlar maalesef. Büyük bir Türkiye'de fabrikalar var. Adımız hepimiz biliyoruz. Şu anda söylemeyeceğim. İlerideki zamanlarla iş çözülmese mecburen söyleyeceğiz. Tabii arkadaşlarımız burada Türkiye bilmediler ve hiçbir şey bilmiyorlar. Ben sonra öğrendim ve bildim. Konuştum, çözeceğiz. Çözememişler maalesef. Birkaç ay oldu. İnsanlar böyle yatırımcılar Türkiye'den uzak kalır maalesef. Bu bundan dolayı hükümet ya da devlet bir şey yapması gerekiyor. Önemli şehirlere devletin özel bir ofisler gerekiyor ve yabancılar, yabancı yatırımlar her şey ve buradaki şirket sahipleri ya da fabrika sahibi aralarında anlaşma için bir kurmak gerekiyor. Yani özel ofisler hem kurmak hem ondan sonra yabancılar gelir devlete güvenirler. Yani çok yabancılar şu anda devlete güvenirler. Bazı bir şey aldı sonra kay- kaybetti otuz, kırk, elli bin dolar. Sonra hiçbir daha Türkiye'ye ne gelir ne de iş yapar. Bir de çevrendeki insanlara der Türkiye'de iş yapılmıyor. Bilaks Türkiye'de iş yapılıyor. Ben de çok ülkeye gittim, çok insanlarla tanıştım.
Türkiye'de her zaman çok ülkeden iyi gördüm ve en başarılı bir ülke olacağını onu inanıyorum.
Çok güzel. Yani bakıldığı zaman e, yurt dışında yaşayan birçok yatırımcılar Türkiye'de iş yapıyor. Sizler de bu kişilere ön ayak olmuş oluyorsunuz.
Evet.
Peki bizler burada vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyoruz.